İran hakkında bazı bilgiler var ki bu bilgileri hiçbir kaynakta bulamazsınız. Ancak ülkede yaşayanlar bu bilgileri bilebiliyor veya tanıdığı olanlar. Yasaklar ülkesi olarak dünyada bilinen İran, oysa anlatıldığı kadar da değil. Hatta gidenler biliyor. Örneğin İran'da alkol satılmadığını iddia edenler çok fazla. Oysa satılıyor. Üstelik ev partilerinde tüketenler de var. İran'da ekonomi şu sıralarda ambargolar nedeniyle pek iyi değil. Ama kıyaslama yaptığımızda birçok ürünün çok daha uygun olduğunu görüyoruz. Hali hazırda bir dolar şimdilerde kırk iki nokta yüz beş İran riyali etmekte. Market fiyatlarından bahsedecek olursak, bir somun ekmek sıfır nokta on sekiz euro, bir düzine yumurta bir nokta elli yedi euro, bir kilo tavuk kanadı üç nokta seksen üç euro, bir kilogram elma bir nokta yirmi üç euro, bir litre süt sıfır nokta dokuz euro, bir kilo yerli peynir dört nokta iki euro, bir kilo marul sıfır nokta elli dokuz euro, bir kilo soğan sıfır nokta altmış altı euro, bir kilogram patates sıfır nokta altmış yedi euro, bir kilogram domates sıfır nokta seksen dokuz euro, bir kilogram portakal bir nokta sekiz euro, bir kilogram muz iki nokta on sekiz euro. Yeterli olmuştur değil mi kıyaslama yapmak için? Peki gelelim asıl konuya. İran'da yaşam nasıl? İran gerçekleri neler? İşte Sabah gazetesi internet sitesinde yayınlanmış birbirinden şaşırtıcı on dört İran gerçeği. İran'da bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yaşanan İslam devriminden beri ülkede şeriat kuralları geçerli ve ülkede birçok şey yasak. Bu yasaklardan en bilinenleri de alkol ve flört yasağı. Ancak buna rağmen ülkede ciddi bir alkol ve flört sirkülasyonu sağlayan bir kültür var. İran ev partileri. bir. Ülkede alkol üretimi ve ülkeye alkol sokmak yasak. Ancak bu noktada devreye kanunsuz işler giriyor. İran devrim muhafızları yani Sepahlar ülkedeki içkinin dağıtımında başrolde. iki. Sepahların kendilerine ait bir gümrükleri ve denetim sistemleri var. Ülkede çok güçlüler ve yasaların arkasından dolaşarak yarattıkları sistemde çok fazla para kazanıyorlar. üç. İran'da içkinin dağıtım merkezi Sepahların kendine ait gümrüğü. Ülkede normalde yasak olan Amerikan malları ve içkiler Sepah gümrüğüne el altından giriyor ve buradan bütün İran'a dağılıyor. dört. Ülkeye giren bu içkiler kara borsa fiyatlarından satılıyor. Ayrıca içki fiyatının üstüne bir de içkiye ulaşmaya giden yolda verilen rüşvetler eklenince alkol almak oldukça pahalı bir zevke dönüşüyor. beş. Bu nedenle ülkede genellikle zenginler içki içebiliyor. Ancak bu elbette kanunen yasak ve hapis cezasına sebebiyet verebilecek bir eylem. Peki İranlılar içkiyi nerede ve nasıl içiyor? İranlı zenginler arasındaki ev partilerinde. Ev partileri genellikle Tahran'ın kuzeyindeki nispeten üst ekonomik sınıfın yaşadığı evlerde gerçekleşiyor. yedi. Partilere girmekse hiç kolay değil. Oldukça oturmuş bir tanıdık ağ sistemi var ve güvenilir bir tanıdığınız yoksa bu partilere girmeniz hiç kolay değil. sekiz. İran ev partilerinde nasıl bir ortam var? Hepimizin kafasında aynı soru. Öncelikle partiler oldukça büyük, yüksek tavanlı, çoğu zaman havuzlu villalarda yapılıyor.
dokuz. Eve taşınmış bir gece kulübü görünümündeki partilere kadınlar uzun ve bol tunikleriyle, gömlekleriyle geliyor. Kapıda megafondan sorgulama faslından sonra içeri geçiliyor. on. İçeride bambaşka bir dünya var. Kadınlar evdeki odalardan birinde uzun ve bol kıyafetlerden kurtuluyor. Tuniklerin altına giydikleri dekolteli abiyeleri, boyalı saçları ve güzel vücutları partide arzı endam etmeye hazır hale geliyor. on bir. Partilerde genellikle Ermeni vodkası içiliyor. Ülkedeki Ermeni nüfusun yıllık cüzi bir miktarda olsa alkol tüketimleri serbest ve bu serbestiyeti İranlı dostlarıyla ücreti mukabilinde paylaşmaktan geri durmuyorlar. on iki. İlerleyen saatlerde buzluklardan pahalı Amerikan içkileri çıkmaya başlıyor. Absolutler, Jack Daniels'lar partiyi iyice hızlandırıyor. Bir gece kulübündeymişsiniz hissi yaratan yükseklikteki müzikle beraber oldukça hareketli bir dans da partiye dahil oluyor. on üç. Kadınlar ve erkekler birlikte dans ediyor. Flörtün yasak olduğu İran'da iş bambaşka mecralara doğru kayıyor. Ancak aslında işin bu kısmı yasalara göre serbest. on dört. İran'da muta nikahı adı verilen sistemle saatlik, haftalık, aylık nikah kıyılabiliyor. Bu sayede de gençler yakalanma korkusu olmadan özgürce ilişkiye girebiliyor.